Sokak bomboş ama bir kedi kaldırımda sana hırlıyor. Ne oldu doğaya? Sokak köpekleri artık havlamıyor, sadece bakıyorlar. Birbirleriyle uyum içindeler. Gökyüzü kararıyor ama bu bir fırtına değil. Kuşlar sürü halinde alçalmaya başladı. İlk gün bir adam parkta kargalar tarafından saldırıya uğradı. Kameraya çekemediler. Çünkü herkes kaçtı. Evdeysen kapıları kapat, açık pencereleri ört. Kuşlar ve sincaplar camdan girebilir. Asla yalnız dolaşma. Hayvanlar artık sürü bilinciyle hareket ediyor. Küçük bir çanta hazırlamalısın. Ses kovucu, el feneri, biber gazı ve ilk yardım. İnternet çöktü. Tek bilgi kaynağın kısa dalga radyo, telsizle iletişim kur. Bunlar rastgele değil. Belki doğa sadece bir uyarı veriyor ya da bir emir aldı. 72 saat boyunca hayatta kalırsan belki bir cevap bulursun. Sence hayvanlar neden saldırıyor olabilir? Yorumlara yaz. Surviveeverywhere'de bu sorunun cevabını birlikte arıyoruz. Takip et, çünkü doğa seni unutmadı.